Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda güneş enerjisi yatırımlarının ne kadar zamanda kendini geri ödediği hakkında bir çalışma yapacağız. Tabii bu çalışmayı yaparken sizin güncel tesisinizde ne kadarlık bir birim elektrik maliyetinizin olduğuyla beraber çatınıza ne kadarlık güneş enerjisi santrali kurabileceğinizin üzerinden de kısa bir geçiyor olacağız. Bugünkü videoda anlatacağımız bilgilerin öncesinde çekmiş olduğumuz videolarda bunları aslında buraya kadar olan serüveni teker teker anlatmış bulunmaktayız. Şimdi bugüne kadar anlatmış olduğumuz bilgiler çerçevesinde artık biraz da işin finansal kısmına değinmek istiyoruz sizlerle beraber. Şimdi bizim için önemli olan nokta sizin tesisinizde tükettiğiniz elektriğe birim maliyet olarak ne kadar ödediğiniz. Bunu bulabilmeniz için tesisinizde sizin daha en son ödediğiniz bir elektrik faturasını elinize alırsınız. Bu elektrik faturasında sizin elektrik tarifenizi bulabilirsiniz. Diyelim ki bugünkü örneğimizde elektrik tarifeniz sanayi abone grubu içerisinden tek terimli ve orta gerilim olsun. Buradaki orta gerilim veyahut da bu orta gerilimin alternatifi alçak gerilimin arasındaki fark sizin orta gerilim aboneliğinizde trafonun sahipliğinin sizde olması. Eğer trafo sizinse bilin ki orta gerilim abonesisiniz. Onun haricinde tek terimli veyahut da çift terimli olması, ki bu çok defa çok zamanlı ve tek zamanlı tarifeyle de karıştırılan bir konudur. Buradaki konunun tarifenin zamanıyla bir alakası değil, trafonuzun kurulu gücünün karşılığında ne kadarlık bir sözleşme gücünüzün olacağıyla alakalıdır. O konuya da daha sonra geleceğiz. Ama bu örnekte şu an kullandığımız noktada tek terimli olarak gidiyoruz. Bunların karşılığı gerçekte EPDK'nın yayınlamış olduğu tarifelerde ne olduğunu girip EPDK'nın sayfasında elektrik tarifeleri diye araştırdığınızda bulabilirsiniz. Ben sizin için bu tarifelere baktığımda eğer abone grubunuz sanayi tek terimli ve OG ise aktif enerji bedeliniz 52.21 kuruş bölü kilowatt saat olduğunu görüyor olacaksınız. Şimdi bu ham enerji bedelinin üzerine birkaç tane daha bedel biniyor. Bu bedellerden ilki belediye tüketim vergisi. Şimdi belediye tüketim vergisine tabi misiniz değil misiniz? Siz gene tarifenize baktığınızda belediye tüketim vergisi karşısında %1'lik bir bedel ödüyorsanız demek ki belediye sınırları içerisinde bir tesisiniz var. Eğer köy sınırları içerisindeyseniz o zaman bu %1 değil %0 oluyor. Onun haricinde standart sanayi tarifelerinin hepsinin ödediği %1 fonlar var. %1 artı %1 sanayi tesisleri genelde %2 bir fon ödemektedir. Fakat sizin tesisiniz sanayi değil de ticarethane abonesi ise o zaman burada ödemiş olduğunuz belediye tüketim vergisi %5'e çıkmakta. Ve tabi sanayi tesislerinin ticarethanelere karşı olan TRT payı ödememe avantajından da faydalanamıyor olacaksınız. Dolayısıyla aslında burada bir %2 daha Bir belediye tüketim vergisinin yanında, enerji fonlarının yanında ilave bir TRT payı da ödüyor olacaksınız. Gelelim sizin bulunduğunuz lokasyonda tüketilen enerjinin büyüklüğüyle alakalı olan konuya. Eğer şu anki güncel mevzuatta yıllık 7 milyon kilowatt saatin üzerinde elektrik tüketiyorsanız o zaman mecburen son kaynak tarifesinden elektrik tüketiyor olacaksınız. Son kaynak tarifesinden tüketip tüketmediğiniz şunu değiştiriyor. Halihazırda kullanmış olduğunuz elektrik tarifesindeki ham birim maliyetinizi etkiliyor olacak. Diyelim ki son kaynak tarifesinden kullanıyorsunuz. O zaman son kaynak tarifesinden kullanıyorsanız sizin enerji maliyetiniz piyasada oluşan spot enerji borsasında oluşan saatlik birim fiyatları üzerinden piyasa takas fiyatı artı YEKDEM dediğimiz yenilenebilir enerji kaynaklarını destekleme mekanizmasının oluşturmuş olduğu bir birim maliyet artı çalıştığınız firmanın sizden aldığı %X babında bir komisyon bedeli. Şimdi bunların toplamı sizin ham enerji bedelinizi belirliyor olacak ki buradaki biraz daha detaylara konuya bunun akabinde çekeceğimiz olan ikinci videoda, bu konuyla alakalı olacak ikinci videoda değiniyor olacağız. Enerji bedelinin üzerine sizin bulunduğunuz noktada bağlantı tipinize göre bir dağıtım bedeliniz belirleniyor olacak. Özellikle sanayi tesislerinde siz organize sanayi bölgesinin içinde misiniz, dışında mısınız? Bu sizin dağıtım bedelinizi önemli miktarda etkileyen bir nokta. Ama OSB içerisinde sadece imar yönünden değil, elektrik ve faturalandırma yönünden de OSB içerisinde oluyor olmanız lazım. Dolayısıyla buna dikkat edin. Eğer OSB içerisindeyseniz büyük ihtimalle daha düşük bir dağıtım bedeli ödüyorsunuz. OSB dışarısında iseniz o zaman sanayi tek terimli ve orta gerilim abone için yaklaşık 10 kuruş bölü kilowatt saatin biraz üzerinde bir bedeliniz var. Son kaynak tarifesinde bir indirim oranı yok. Fakat son kaynak tarifesinden kullanmıyorsanız o zaman indirim veya sabit elektrik fiyatı üzerinden de bir anlaşma yapmış olabilirsiniz. Nihayetinde tüm bunlar sizin indirimli, sabit mi, son kaynak mı olduğunuz aktif enerji bedelinizi belirliyor. Onun haricinde bazı fonlar, fonların üzerine de bulunduğunuz noktayla alakalı bir dağıtım bedeli biniyor. Bunlar yaklaşık olarak standart bir tarife grubunda kullanıyorsanız 63.6 kuruş bölü kilowatt saat. En son güncel 4. çeyrek için, 2024. çeyrek için açıklanmış olan tarifelerde böyle bir sanayi OG tek terim tarifesinin maliyeti oluşuyor. Şimdi bunun karşılığında yapacağınız yatırımın bir, ne kadar büyüklükte olacağı, iki, bunun birim maliyetinin ne kadar olacağı sizin geri dönüş hesabınızı belirliyor olacak. Daha önceki videolardan hatırladığınız gibi bizim iki noktada kısıtlıyor güneş enerjisi yatırımınızın büyüklüğü. Bir, çatı alanı, çünkü panelleri yerleştireceğimiz alanın bir fiziksel limiti var. İki, trafo kurulu gücü ve sözleşme gücünüz. Mevzuat diyor ki sözleşme gücünüz kadar aslında ben güneş enerjisinden yatırım yapmanıza izin veririm diyor. Sizin diyelim ki bu örnekte 2000 kW'lık bir trafonuz olsun. Tek terimli tarife Videonun başında bahsettiğim gibi tek terimli tarife olduğu zaman trafo kurulu gücünüzün %60'ı kadar bir sözleşme gücünüz oluyor. Bu %60'lık sözleşme gücü de burada 1200 kW'lık bir sisteme tekabül ediyor. Peki ben 1200 kW'lık bir güneş enerji santrali kurabilir miyim? Buna çatınızın büyüklüğü cevap veriyor olacak. Çatınızın büyüklüğü de bu örnekte eğer 7500 metrekare dersek 7500 metrekareye ben yaklaşık olarak 1000 kW'lık bir santral sığdırabilirim. Bunu da tabii ki daha önceki videolarımızı izleyerek bunun daha detaylı bir şekilde nasıl hesapladığımızı bulabilirsiniz ve kendi çatınıza göre siz de bir hesaplama yapabilirsiniz. Ama ortalama hesaptan gidersek her 7500 metrekareye 1000 kW'lık bir santrali, güneş enerji santrali sağlıklı bir şekilde yerleştirmek mümkün. Bu bazı çatılarda 7000 metrekareye hatta 7000'in altına da düşebilir. Bazı çatılarda 8000 metrekarenin de üzerine çıkıyor olabilir. Bunun haricinde lokasyon, yani GES, biz GES santralimizi kurduk ama lokasyon Türkiye'nin neresinde? Marmara bölgesinde mi, Karadeniz mi, Ege, Orta Anadolu, artık Türkiye'nin hangi bölgesindeyseniz oranın aldığı ışınıma göre bir yıllık üretiminiz oluyor. Bu yıllık üretimi gene sizin tesisinizdeki yıllık tüketiminizle karşılaştırdığımızda belli bir yüzde oranında sizin ihtiyacınızı karşılıyor olacak. Peki bunun yatırım maliyeti nedir? Dolayısıyla hani birim maliyetlerle beraber tüketim karşılığında ben bundan ne kadar tasarruf ediyorumu az sonra şimdi takip edeceğiniz bu videonun ikinci kısmında bulabilirsiniz.